Bu bir mucize. Ben öyle görüyorum. Ve çok etkili bir yöntem.
Olmaktan çok mutluyum. Bu eğitimi aldığım için çok mutluyum. Herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak insanların hayatında bir açılım olacaktır. Ben de bu beklenti içindeyim. Kesinlikle böyle olacağını düşünüyorum. Mucize ötesi olacağına inanıyorum. Nuru Şah, ötemiz sonsuz diyorum.
Daha başka neler mümkün olabilir diyorum. Sonsuz şükürler olsun. İyi ki buradayız. Nuru şöhretimiz sonsuz olsun. İlk başta o kelimeyi gördüğümde bu ne diyordum ama şu anda şükürler olsun diyorum. Nuru şöhretimiz sonsuz olsun. Herkese sevgilerle.
Gerçekten inşallah herkese nasip olur. Katkı oldunuz. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin. Çok güzel bir gruptu. Ben devam edeceğimize inanıyorum. Enerjisi çok yüksek çünkü. Bana katkı oldu. İnşallah daha da iyi olacak. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere hocam.
E, Nurişah ötemiz sonsuz olsun diyorum. Çok memnun kaldım. İnşallah bundan sonra da mucizeler akar hepimize. Teşekkür ediyorum.
Sizden öğrendim. Varlığınıza sonsuz şükran. Ee, sizi tanıdıktan sonra hayatımda çok güzel şeyler oldu. Çok e, negatif düşünüyordum. Şu an çok pozitifim. Arkadaşlarım beni arıyor, bana moral vermek.
E, bilinçaltı dili çok farklı. <laughs> Varlığınıza şükran, katkınıza şükran hocam. E, hiç tanımadığımız insanlara bile vesile olabileceğimizde, katkı olabileceğimizi deneyimlemiş olduk. O, o yönü çok ilginç ve çok güzel. E, teşekkür ederim. Çok güzeldi. Enerjimiz çok iyi. <laughs> Teşekkürler.